Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlere tavuklarımı göstereceğim arkadaşlar. Bu ilk videom arkadaşlar. Böyle ya. Günlük rutin. Ya virüs de var zaten, sokağa da çıkamıyorum. Böyle arkadaşlar. Bakın tavuklarım. Böyle 9 tane lohmanlarım var, yumurta tavuk. Bir tane Sussex horozum var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yumurtalar böyle folluklarda. Kümesleri böyle, bir tane Plymouth tavuğumuz var. Bir tane Brahma tavuğumuz var. Böyle. Gel. Yumurta tavukları çok meraklı arkadaşlar. Bakın. Bunlar da yarka pozisyonunda. Böyle hepsi yumurtlamıyor tamamen. Horozum 1 yaşında da mahmuzu çıkmadı. Arkadaşlar. Brahma tavuğum da burada. Böyle. Arkadaşlar. Kümesim böyle 1 metreye 1 metre. Üstü biraz daha yüksek ön kısmı. Böyle tavuklarım. Burada böyle 5 litrelik sulukları, 15 litre, 15 kiloluk yemlikleri var arkadaşlar. Böyle. Horozum çok güzel. İbi bayağı büyük yaşına göre. Bir tane Brahma horozum vardı. Dün vefat etti. Hastaydı ki öldü. Brahma tavuğu bunu olan. Bir çift almıştım bir artık. Kümesi böyle talaş var içeride. Kireç attık arkadaşlar yerlere. Yerlere kireç attık arkadaşlar, ondan böyle. Böyle arkadaşlar. Şu horozla bu tavuğu teyzem verdi bana hediye. Bunları, tavukları aldım. Bu lohmanları. Bu Brahma onlardan dayak yiyor. Arkadaşlar Brahma onlardan dayak yiyor. Bir dışarıdan da göstereyim böyle. Her tarafını tel çektim. 3 tane follukları var böyle. Brahma nerede? Gri tavuklu arkada. Hop gel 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 gel. Alalım seni. Dur dur. Bakın arkadaşlar Brahma tavuğu. Light Brahma arkadaşlar. Böyle arkadaşlar Light Brahma'm da var. Yani kümes böyle. Bu kadar. Şimdi ben bunları, annem sabah sularını doldurmuş. Yemliklerini dolduracağım arkadaşlar. Burada da 100 kiloluk yemim vardı. Yarısını bitirdiler. Hayvan gibi yiyorlar. Çok yiyorlar ya.
Dur ya 2 dakika, ben videoyu durduracağım. Arkadaşlar üstünü açtım. Yemliğin. Böyle. Tavuklarım geliyor. Şimdi burada yemlerimiz var. Yarısı bitti. Arkadaşlar. Evimiz bahçeli diye böyle şey yapabiliyoruz. Kapısını böyle şeyden yaptım. Şşt. Yiyin orada. Arkadaşlar böyle annem kardeşimi çağırıyor. Ben iki kardeşim arkadaşlar. Babam şu an köyde. Virüs var. Bizim de dersimiz olduğu için köyde internet yok. Burada kaldık. Babam da köyde fındık bahçeleri falan var. Onlara bakıyor. Köyde kaldı. Dün gece. Arkadaşlar gece. Böyle dolmuyor ya. Bu kaç litrelikmiş? 1,5 litrelik. Oh. Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle videom. Kenarları da dolduruyorum. Yesin hayvanlar, aç kalmasın. Yumurtluyorlar. Bunların yumurtasını yiyoruz. Az oluyor şu an. Havalar tam ısınmadığı için. Isınınca satıyoruz arkadaşlar yumurtalarını. Böyle kireç var orada. Arkadaşlar onları doldurdum arkadaşlar öyle. Şimdi bunu kapatıyorum. Arkadaşlar böyle. Şunun şurasında babam bir şey taktı. Buraya kapak koyuyoruz. Çok mantıklı. Bir şey. Tamam, taktım. Şurasında şeyi var. Hissetmişler bunu. Böyle arkadaşlar. Girmiyor. Şu Brahmamız gelmedi daha ya. Korkuyor onlar. Arkadakiler. Benden. Arkadaşlar böyle. Şunu takalım. Videoyu bitiririm birazdan. Arkadaşlar böyle. Şöyle yiyorlar. Kümeste 2, 4, 6, 8 yumurta var arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar.